Video Öğren YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu proxy medya, yani vekil dosyalar üzerinde nasıl çalışılır? Proxy medya bizim ne işimize yarar? Avantajları, dezavantajları nelerdir? Onları anlatmaya çalışacağım. Dersimize geçmeden önce sizden ricam her zaman olduğu gibi lütfen videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takıldığınız sorular varsa bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım diyerek derse geçiyorum. Proxy medya konusuna birazcık değinmiştim daha önceki derslerde ama şimdi detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Evet, ekranda da gördüğünüz gibi daha henüz bir library oluşturmadım. Önce library açıyorum. Başlattım. Yeni diyorum. Adı da proxy diyelim. Kayıt yeri desktop seçiyorum. Bu genelde sizde farklı bir yer olabilir. Ben desktop'u kullanıyorum. Save diyorum. Şimdi bakın, library'yi oluşturduğumda masa üstünü seçtiğim için bakın masa üstünde proxy library'si artık oluşturuldu. Şimdi burada bir proje oluşturuyorum. Projemin adı da yine proxy olsun. Burada hiçbir şey değiştirmiyorum. Evet, projeyi de oluşturduktan sonra şimdi proxy dosyalar ve transcoded dosyalar nedir, ne işimize yarar, onları anlatmaya geçebiliriz. Bunu anlatabilmek için size üç tane dosya aktaracağım buraya sırayla ve bunları aktarırken farklı yollar deneyerek aktaracağım. Size de bunların ne gibi değişiklikler gösterdiğini anlatmaya çalışacağım. Dosya import kısmına geliyorum ve tıklıyorum. Bakın burada üç tane dosyam var. Şimdi bunlardan önce en yüksek boyutlu olanı aktarıyorum. Hepsini tek tek aktaracağım ki ne işe yaradıklarını görün. Bakın birinci dosyayı seçiyorum. Burada bazı seçenekler var. Burada dosya kısmında Copy to Library, Leave Files in Place. Burada ilk dosyayı seçerken Copy to Library'yi seçtim. Alttaki seçeneklerde de Create Optimized Media ve Create Proxy Media seçeneklerini seçip Import Selected diyorum. Şimdi bakın Viewer'ım Proxy Only kısmında olduğu için proxy dosya oluşturulana kadar bakın Transcoding and Analysis diyor. Yani transcode ediyor. Şu anda proxy medyayı oluşturuyor ve burada bize henüz oluşturulmadığı için bu dosyayı kırmızı gösteriyor. Siz bunu timeline'a da taşırsanız eğer bu dosya burada kırmızı olarak görülecektir. Bunu beklemeniz gerekiyor. Evet, sizin de gördüğünüz gibi transcode etme, yani proxy'ye çevirme ve analiz etme kısmı bitmek üzere ve bitti. Evet, bu işlem bittikten sonra bakın gördüğünüz gibi artık video görünüyor ekranda.
Eğer baştan biz Optimized Original deseydik, proxy seçili olmasaydı zaten bu dosya görünecekti. Ama biz proxy seçtiğimiz için baştan, proxy seçili olduğu için bu dosya kırmızı göründü. Fakat çevirme işlemi, transcode işlemi bittikten sonra artık bu dosya görünür hale geldi. Peki Optimized ile proxy arasında ne fark var? Şöyle söyleyeyim. Proxy vekil dosya demek. Vekil dosya oluşturur program. Fakat bu dosyanın çözünürlüğü, yani görüntü kalitesi orijinal haline göre daha düşüktür. Bu da sizin ilerleyen projelerde proje büyüdükçe, dosyalar arttıkça dosyaların boyutları küçüleceği için çalışmanızı kolaylaştırır. Şimdi bunun ne olduğunu size daha anlaşılır göstereyim. Bakın. Programı aşağı indirelim. Şimdi burada hatırlarsanız library oluşturduğumuzda masa üstüne düşmüştü. Sağa tıklıyorum. Paket içeriğini göster diyorum. Paket içeriği açıldığında şimdi burada bugün yaptığımız dosyaların içine giriyoruz. Bakın burada orijinal medya var. Tıkladım. Bu medya aktardığım bir numaralı dosya. Büyüklüğü ne kadar? altı yüz seksen yedi. Nereden aktarmıştık? Ders klasöründeki videonun içinden. Bir numaralı dosya burada var, video altı yüz seksen yedi megabayt. Burada da altı yüz seksen yedi megabayt. Yani bu şu demek, eğer siz baştan Copy to Library seçeneğini seçerseniz buradaki dosya, yani bu dosya buraya da aktarılır. Yani bunun içine de gider. Bu ne demek? Örnek veriyorum, bir gigabaytlık bir videonuz varsa aynı video bir gigabayt olarak klasörün, yani proxy library'sinin içine de taşınır. Gelelim diğer özelliklere. Bakın orijinal medya burada. Buradaki ne kadar tutuyorsa burada da o kadar yer kaplıyordu. Şimdi burada transcoded dosyaları var. Yani hatırlarsanız seçtik, analiz etti, çevirdi. Yani proxy dosyalarımız burada. Bakın high quality media, proxy media. Biz transcode et dediğimiz için bakın bir numaralı dosyayı çevirdi. Ne kadar yer kaplıyor? üç nokta elli beş gigabayt yer kaplıyor arkadaşlar. Halbuki dosyanın orijinal büyüklüğü altı yüz seksen yedi megabayt. Ne yapıyor? Apple bunu kendi kodeklerine çeviriyor. Daha kaliteli bir görüntü oluşturabilmek için. Eğer siz bunu transcode demeseydiniz bu dosyayı oluşturmayacaktı. Gelelim proxy dosyasına. Bakın proxy dosyası da beş yüz iki megabayt yer tutuyor. Normalde ne kadar? altı yüz seksen yedi megabayt.
İsterseniz bu proxy dosyasını daha da az yer kaplayacak şekilde oluşturabilirsiniz. Birazdan onu da göstereceğim size. Şimdi dönelim programımıza. Final Cut'ı açtım. Şimdi buraya bir dosya daha yüklüyorum, import ediyorum. O da iki numaralı dosya olsun. Şimdi burada artık Copy to Library'yi seçmiyorum. Leave Files in Place'i seçiyorum. Create Optimized Media'yı seçmiyorum. Create Proxy Media seçiyorum. Eğer kodeyi de H iki yüz altmış dörde döndür, Import Selected dersem, bakın şimdi yeni aktardığım iki numaralı dosyayı burada görüyorum. Fakat proxy göster dersem gene görünmüyor. Niye? Çünkü şu anda proxy'yi daha oluşturmadı. Şimdi proxy dosyasını oluşturmaya başladı. Bu proxy dosyasını oluşturma süresi sizin tabii ki dosyanızın büyüklüğüne bağlı. Küçük dosyalarda daha hızlı oluşturacaktır. Fakat çok fazla ve büyük dosya varsa bunu tüm dosyaları çevirmesini beklemeniz gerekiyor. Bakın şimdi proxy seçili olduğu halde proxy'yi de çevirdiği için artık görebiliyorum. Hem optimized görebiliyorum, yani orijinal medyayı, hem de proxy'yi görebiliyorum. Şimdi tekrar dönelim masaüstü klasörümüze. Sağa tıkladım. Paket içeriğini göster diyorum. Bakın orijinal medyaya girdiğimde burada biri görüyorum ama yerinde bırak dediğim için, yani library'e kopyala seçeneğini aktif etmediğim için iki numaralı dosya artık buraya sadece isim olarak düşüyor. Gördüğünüz gibi bir numarada kopyala demiştik. ikide kopyala demediğimiz için aynısını buraya taşımıyor. Bir kere burada yerden kar ettik. Gelelim Transcoded Media'ya. High Quality'de bakın. Transcode et demediğimiz için High Quality'nin içinde iki numaralı dosya hiç yok. Yine yerden kar ettik. Geldik Proxy Media'ya. Proxy Media'ya çevir demiştik. Bakın H iki yüz altmış dördü de seçtiğim için bu sefer iki numaralı video normalde beş yüz on dört megabayt iken library'de, yani proje dosyalarımın olduğu yerin içinde artık o dosya otuz altı nokta sekiz megabayt yer kaplıyor. Yine yerden kar ettik. Evet. Bu ne işe yarıyor? Tabii ki ilerleyen projede dosya sayısı, çalıştığımız dosya sayısı arttıkça hepsinin renderlanması, transcode edilmesi, dosyaların oradan oraya kopyalanması bizim hard diskimizde aşırı yer kaplamasına sebep olur. Bundan kurtulmak için bu şekilde yol alabiliriz. Şimdi gelelim üçüncü dosyaya.
Üçüncü dosyayı da şu şekilde atacağım. Geldim. üç numaralı dosyayı tuttum. Direkt buraya bıraktım. Şimdi bakın yine gözükmüyor. Şimdi bende bu otomatik çevirme açık olduğu için, demin açtığım için kendi otomatik çeviriyor. Bunu durduruyorum. Sizde bu açık değilse şöyle yapacaksınız. üç numaralı dosyaya geldin. Sağa tıkladın. Transcode Media. Burada seçim artık size kalmış. İster tekrar optimize olarak oluşturabilirsiniz. İster sadece proxy oluşturabilirsiniz. İster H iki yüz altmış dördü seçersiniz ve frame size'da düşürdüğünüzde, mesela ben bunu yüzde on iki nokta beşe düşüreyim. OK diyeyim. Şimdi transcode etsin. Evet. Transcode işlemi bitti. Artık proxy dosyamız oluştu. Burada görüyoruz. Fakat bakın yüzde on iki nokta beş olarak küçülttüğüm için dosyayı bu sefer görüntü kalitesi inanılmaz derecede düş-, düştü. Siz projenizi bu şekilde proxy ile yapıp daha sonra buraya gelip Optimized'a çevirirseniz bakın görüntü kalitesi normale dönüyor. Hep aynı şeyi söylüyorum. Eğer projeniz büyükse, çok klip üzerinde çalışıyorsanız iş ilerledikçe, video sayısı arttıkça, klip sayısı arttıkça bu dosyalar, e, çok fazla yer kaplamaya başlıyor. Eğer yer sorununuz ve bilgisayarınızın hız sorunu varsa siz tüm dosyaları tercih ettiğiniz kadar proxy'ye küçültüp burada proxy üzerinden çalışıp, tamam görüntü kalitesi düşük ancak bilgisayarınız takılmadan çalışacaktır bu şekilde. İşiniz bittikten sonra gelip buradan tekrar Optimized'ı seçip gerçek görüntü kalitesi üzerinden kontrol edebilirsiniz. Yani siz videolarınızı bu şekilde sıralarsınız. Yani proxy dosyaları üzerinden sıralarsınız. Efektlerinizi atarsınız. Belki renk atma kısmına geldiğinizde artık proxy'den çıkıp normal hale dönüp videonun gerçeğini görerek işlem, işlemlerinize devam edersiniz. Bakın iki dosya arasındaki fark bu yüzde elli küçültülmüş proxy. Proxy'ye gelelim tekrar. Bakın bu yüzde elli küçültülmüş proxy. Bu yüzde on iki buçuk küçültülmüş proxy. İkisinin arasında inanılmaz bir görüntü kalitesi farkı var. Peki. Karşılaştıralım dosyaları. Sağ tıklıyorum. Paket içeriğini göster. Proxy medyalar. Bakın iki nokta sekiz megabayta kadar düşmüş kapladığı yer. Şimdi biz bunu üç dosya üzerinden verdik örneğimizi. Fakat bu dosya sayısının yüzlere, hatta yüzün üzerine çıktığını düşünürseniz kaplayacağı yeri hesaplayın. Bilgisayarınızı aşırı yoracaktır. Size tavsiyem bilgisayarınızın hızına göre optimum çalışma şartlarını sağlayabilecek ayarlarla videolarınızı Final Cut programına aktarmanız. Hangisi sizin için daha kolaysa onu seçmenizde fayda var. Demin de söylediğim gibi eğer sonradan attığınız bir dosya varsa o dosyayı tekrar üzerine gelip sağ tıklayıp transcode diyerek zaten tekrardan transcode edebilirsiniz. Bakın bunu transcode edemi-, edemiyoruz artık çünkü zaten transcode edilmiş, sadece optimize medya oluştur diyebiliyorsunuz. Bunu da yapabilirsiniz. Eğer hiç proxy'ye çevrilmediyse zaten buradan sağ tıklayıp transcode'dan o zaman bu proxy kısmı açık olacaktır. Siz seçeneği ayarlayıp OK dediğinizde o yine oluşturacaktır. Ancak ben en baştan atarken proxy oluştur seçeneğini aktif hale getirdiğim için zaten her attığım videoyu otomatik olarak proxy'ye çeviriyor. Evet arkadaşlar, proxy ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğuna inanıyorum açıkçası. Bu gerçekten önemli bir konu. Özellikle hızlı çalışma konusunda. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Takıldığınız bir konu varsa bana yorumlar kısmından yazarak ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.